La ilahe illallah Muhammed ya Resulallah. Ya Rabbi tövbe. Sen ne Rabbi, ne Rab'sın, ne büyüksün ya Rabbi, kurban olayım. Kimlere ne yetenekler veriyor. Bilmediğimiz neler var daha. Ben işte mağara adamıyım ya. Mağara adamı dediler. Geldim buraya, mağara adamı oldum ben. Mağara adamı dediler.
Allah eksikliğini göstermesin abi.
Ama en büyük sosyetede başladı beni dinlemeye sonra. O mağara adamı dedikleri insanlar utandılar ama tabii ben utandıklarını görmedim.
Mağara adamları genelde gönül adamlarının o yüceliğini fark etmezler.
Rabbim
Sana onu diyenler o adamlar kendileriymiş. Senin ne kadar büyük bir gönül adamı olduğunu, ne kadar büyük bir milletin yüce kalbinde durduğunu görememişler.
estağfurullah.
Gerçek körlermiş. Allah seni başımızdan eksik etmesin İbrahim abi.
Amin.
Vallahi etmesin.
Şimdi Orhan Ölmez ve Tere diyoruz. Bakalım İbo Show'da neler yapmışız.